Editörümüz Emre Tuğrul, yönetmenimiz Güven Mengü yine hazırlıkları yapıyorlar. Biraz sonra bu gelişmeyi sizlere aktaracağız. O yüzden bir yere ayrılmayın. Mitsü transferi peki bu uzayacak mı süreç, yani kısa süreç içerisinde biter mi?
Şimdi 14-15 Ağustos'ta gelecek olan Mitchell eğer turu geçerse ne olacak? Orada gruplara yani bir tur daha bekletiyorsun ya. Bu çocuk önce de.
Ben abi hayatımda burada gerçekten böyle bir hikaye duymadım yani.
Ben bu hikaye yalanlanmadı. Kulüp kaynakları da buna evet. Ya ben hakikaten yani 23.30'a futbolcunun bileti kesiyorsan oynadıkları maçta da kulübedeydi.
Abi inanılır gibi değil. Evet.
Dedik ki Galatasaray'a maçtan sonra gelecek. Çünkü bunlar oluyor. Son maçta oynatılmadan çıkıyor, veda ediyor. Veda maçı gibi. Sonra buraya geçtikten sonra 14-16 Ağustos'u beklersen
Araya gireyim, transfer gelişmesi geldi. Beşiktaş West Ham United'la Arthur Masuaku transferi için bir yıllık anlaşma sağladı. Detayları A Spor muhabiri Sercan Dikme'den öğreneceğiz. Sercan, beni duyabiliyor musun?
İyi yayınlar Koray, duyabiliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Detayları alabilir miyiz?
Beşiktaş'ın özellikle Rıdvan'ın satışından sonra sol bekle ilgili çalışmaları vardı. Zaten Masuaku ismini ilk olarak A Spor ekranlarında 2 gün önce duyurmuştuk. Bu transferde Beşiktaş mutlu sona ulaştı. West Ham forması giyen Arthur Masuaku'yu kadrosuna kattı artık Beşiktaş. Bir yıllık kiralık anlaşma şartlarından bahsetmek isterim sevgili Koray Baloğlu. Bir yıllık kiralık olacak. Satın alma opsiyonu zorunlu olmayan bir opsiyon. Sözleşmenin kontratın içerisinde olacak. Ancak bu rakama dair satın alma bonservisinin satın alma maddesine dair rakamı ilerleyen saatlerde daha teyitli bir haber olduğu için, teyide muhtaç olduğu için bunu ilerleyen saatlerde söylemekte fayda var. Valerien Ismael'in de onay verdiği, Valerien Ismael'in de yakından tanıdığı, yakından bildiği bir oyuncu. Artık birkaç gün içerisinde Arthur Masuaku'yu İstanbul'da bekliyoruz.
Sercan, seni yakalamışken çok kısa Emirhan'ı da soracağım. Bir gelişme var mı bildiğimiz kadarıyla?
Biz ya dün saat 22 sularında hiç kimsenin haberi yoktu. A Spor ekranlarında bu durumu paylaştık. Torino'nun 4,5 milyon euroluk iki haberi paylaştık aynı kırmızı içerisinde. Biri kontratında Emirhan'ın Beşiktaş'ta olan kontratında 4,5 milyon euroya serbest kalır maddesi olduğunu. İkincisi Emirhan'ın Torino ile anlaşma sağladığını ve İtalyan kulübünün artık bu parayı 4,5 milyon euroyu ödeyip kadrosuna katacağı, birkaç gün içerisinde bu 4,5 milyon euroluk rakam serbest kalma fesih maddesi Beşiktaş kulübünün banka hesabına yatacak ve hafta içerisinde ben artık Emirhan'ın İtalya'ya gitmesini bekliyorum. Oyuncunun yaklaşık 500-550 bin euro civarında bir yıllık ücret kazanacağını Torino'dan, Bunun yanı sıra 5 yıllık bir kontrat yapacağını Emirhan'ın ifade edebiliriz. Tabii biraz sürpriz ve çok hızlıca gelişen bir durumda, ancak her defasında iki günden bu yana yayınlarda, haberlerde şunun altını çiziyoruz. Emirhan'ın Avrupa'da oynama isteği, Avrupa hayalinin olması ki Emirhan İlkhan'ın bugün kendi sosyal medya hesaplarından yapmış olduğu açıklamada olduğu gibi Haziran ayında Beşiktaş Kulübü ile görüşüp kontratın içerisinde bu maddenin yer aldığı, artık birkaç gün içerisinde Torino parayı ödeyecek ve bu transfer gerçekleşecek. Emirhan da 5 yıllık kontrat imzalayacak. Durum budur.
Teşekkür ediyoruz Sercan Dikme. Bir kez daha hatırlatalım. Beşiktaş West Ham United forması giyen Arthur Masuaku transferini bitirmek üzere artık bir yıllık anlaşmaya varıldığını, bir yıllık kiralık olarak anlaşma sağlandığını söyledi Sercan Dikme ve satın alma opsiyonunda yine bonservisi ihtimali de sözleşmenin içerisinde olacak. Beşiktaş'ta şu var, dikkatimi çekiyor. Biraz sonra Galatasaray'a yeniden döneceğiz ama bu sıcak gelişmeyi de konuşalım istiyorum. Bir bölgede ihtiyaç varsa yani hızlı bir şekilde aslında her yere müdahaleyi yaptılar. Katkı yapmasını bekledikleri oyuncuları takviye ettiler hemen.
Şimdi şunu söylemek lazım. Şu Emirhan, yani Rıdvan artı Emirhan'ın gidişinden sonra Rıdvan'ın yerin o bölgeye alınan bir oyuncu için biraz riskleri var bu ismin. Neden? Son işte 3 yılda Premier Lig'de 15 tane ilk 11 görmemiştir. Geçen yıl zaten ya önde Cresswell var zaten, çok iyi bir oyuncu. Hani anca işte sakatlandı vesaire ki orada bile her zaman tercih edilmedi. Ya bir riski var. Çünkü sıradan hani durduk yere bir eksiğiniz varken sol bekte oraya bir oyuncu alsaydınız daha az riskli bir transfer olurdu.
Geçen sezon 13 maçı var Premier Lig'de.
10'u 11'i daha azdır.
6'sı ilk 11.
6'sı 10 yani oynamıyor çok fazla West Ham United'da. Klasik Premier Lig'den gelen oyuncunun tamamen karakterine bağlı bir transfer bu. Yani oyuncu gerçekten burayı küçümsemezse, iyi çalışırsa zaten Premier Lig temposu bizim ligimizin çok üstünde. Premier Lig'den gelen oyuncular başarılı oluyor. Ama burada işte bu ligi küçümserse, yani İngiltere'deki o antrenman temposunu, kendine bakmasını, özel hayatını buraya taşımazsa da bu oyuncular büyük hayal kırıklığı oluyor. Oyuncunun kendi şeyiyle belirlenecek bir transfer. Ama bence temposuyla eğer kafasını burada tam anlamıyla futbola verirse de temposuyla bence isabetli olacaktır. Satın alma opsiyonu da kullandırtabilir.
Ben biraz tam tersini düşüneceğim. Bu kadar Rıdvan'ın satışından önce düşünülen bir transferdir. Yoksa bu kadar çabuk yapılmaz. Planlı bir transfer.
Kesinlikle.
6 maç oynamış olabilir. Ama İngiltere Premier Ligi temposuyla burayı karşılaştırırsak Weghorst gibi önemli bir oyuncu da oradan geldiğini düşünelim. Sanki Olur. Yani bu ligde olur.
Yani
Sol bek bulmak çok zor.
Bence oyuncuya bağlı. Evet.
Bu kadar kısa sürede bir oyuncuyu bulup oraya getiriyorsan ben tebrik ederim abi.
ya zaten Rıdvan ve Ersin için de teklifler geçen sezondan beri vardı. Yani normal şartlarda işleri birazcık doğru yapan kulüplerin zaten teklif olan, ilgi olan oyunculara alternatif listesini oluşturması, ona göre de hızlı bir hemen harekat şeklini kafasında tasarlaması lazım. Şimdi Attila Szalai diyor. Attila Szalai'nin Fenerbahçe'den bir daha iyi bir lige gideceği daha ilk geldiği 3-5 maçta zaten belli oldu.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi Fenerbahçe yarın öbür gün Attila Szalai'yi satar da yerine 2 ay stoper ararsa o zaman deriz ki yani şimdi mi düşünüyorsunuz denilir.
Aynen öyle.
Galatasaray, Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Kerem'in satışı olduğu takdirde olacak yani, bu
Bu yıl olmasa seneye olacak yani. Veya
Bu sene
belli.
ertesi yıl.
olsaydı daha iyi olurdu. Avrupa'da başarılı bir dönem geçirdi.
Yani demek istediğim şu.
Olmadı. Seneye biraz daha piyasası düşebilir yani.
Kerem'in de muhtemelen ayrılacağını göreceğiz. Sen şu andan Kerem için bir yerine futbolcu düşünmen lazım.
Herkes gidebilir. Bak herkes gidebilir. Ama Rıdvan'ı satıp burada 2 günde bu oyuncuyu yerine koyabiliyorsan, ki bitmiş olarak konuşuyorum. Yani bitmiş, büyük olasılıkla bitti Sercan. Yerine bu oyuncuyu getirebiliyorsan ben burada alkışlarım, tebrik ederim.
Tabii doğru bir yöntem.
Alkışlarım diyorum ya, Premier Lig'de 6 maç oynamış. Öyle ya da böyle Premier Lig'den gelen bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani şu anda sol bek bulmak çok zor. Bak Fenerbahçe az önce bir tane sol bek alacak dedi mesela.
Evet evet.
Sol beki şu ana kadar almalıydı.
İşte Alioski'den bahsettik. Menajerler getirdi. O da Arabistan Ligi'nden gelecek. 30 yaşında ve asıl mevki sol bek değil Alioski'nin. Sol açık mesela.
Yani işte bak burada ne diyoruz? O zaman planlama burada da Ceyhun Kazancı'yı, hocayı, ya Valerien İsmail'i kutluyorum. Bu bir planlamadır. Başkanı Rıdvan gitti. Ama Rıdvan'ın gidişini unutturacak bir performans sergiler mi? Sergileme şansı çok yüksek. Yani tecrübeli bir oyuncu.
Var. Ya bence tamamen oyuncuya bağlı. Yani onu söylemek gerekiyor. Dediğim gibi bu lige bakışı.
Tamamen oyuncuya değil, bence hocaya da bağlı.
E tabii.
Hocanın ona vereceği ve alacağı
Tabii.
Güzel bir atasözü vardır.
istediği şeyler.
At sahibine göre kişner diye.
Ne göre kişiler de yok.
Ben
Premier Lig'den gelen oyuncularda biraz oyuncunun buraya bakı...
O yüzden
Ya ben Fenerbahçe son yıllarda Premier Lig'den aşırı fazla oyuncu aldı. En belirleyici konu bu lige bakış açılarıydı. Bu ligi küçük gören oyuncu, Premier Lig'den gelip bu ligi küçük gören oyuncu burada çok mesela ya çok örnek var abi.
ya Batshuayi gibi mesela. Ya Batshuayi geldi ikinci maçta şunu söyledik.
Çok örnek var.
O yüzden ben Seferovic'e geldiğim zaman yine söyleyeceğim. İki hazırlık maçında gol attı. Tabii ki inşallah devamı gelir. Ama Batshuayi için baktığımız zaman bu ligde çok gol atar. Tam Premier Lig golcüsü dedik. Ondan sonra olmadı.